Evet sevgili seyirciler, şimdi Türkiye'de Sabah'ta bir konuğumuz var. Yaban hayatı konuşacağız. Yaban hayat danışmanı ve fotoğrafçısı Emin Yoğurtçuoğlu bizlerle. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk Saadetciğim.
Kendisine sizlerin de izniyle e, Emin diye hitap etmek istiyorum. Kendisi benim liseden arkadaşım. Hemen kısaca e, bu yaban hayat danışmanı olma yolunda ilerlerken lisede yaşadığımız kısa bir anıyla başlamak istiyorum. Emin e, lisede dersten kaçıp bir bakardık Emin yok ve Emin'i bir anda dürbünle kuşları gözlerken bulurduk ve o günlerden bugünlere kuş gözlem konusunda bu kadar tecrübe kazanacağını açıkçası düşünmemiştik hiçbirimiz. Aslında hayalleri insanların nerelere getirebileceğini de çok güzel bir örneğisin.
Evet, teşekkürler.
Nasıl başladı bu süreç? Bunu biz gözledik ama seyircilerimize de paylaşalım.
Aslında birlikte başladık, hani bilirsin sen de. Ee, o yaramaz, aslında yaramazlıklar da yapardık hatırlarsan. Ama işte insanların çocukken birçok hayalleri olur, merakları olur. Benim birçok merakım vardı. Biraz standart dışı meraklar vardı böyle. Ee, yani mesela uzaya merakım vardı, hastalıklara, yanardağlara, fırtınalara. Ama sonuçta bunları hani ben biraz da görmek istiyordum. Gezmeyi, görmeyi de çok meraklıydım. Doğa ve hayvanlara merakım vardı. Bunları görmek de sonuçta fark ettim ki en çok kuşlarla olabilecek bir şey. Çünkü hani evimin hemen dışına yürümeye başladığım zaman yan tarafımızdaki bir yeşil alanda, ufak bir parkta bile çok farklı kuşlarla karşılaşmaya başladım. Önceleri inanamıyordum, hani yani bu kuşu buraya bırakmışlardır, öyle bir şey olabilir mi? Hani bu tür burada nasıl yaşayabilir diye düşünürken aslında bunların da zamanla bizim hani e, benim kafamda canlanan şey bizim kendi koyduğumuz sınırların olduğunu fark ettim. Hani yani kuş, kuş cennetinde yaşar, ormanda yaşar, öyle bir şey değil. Kuş hemen sizin evinizin yan tarafında da yaşıyordu ve çok farklı türler oluyordu. Bunu fark ettikten sonra da bir şekilde zamanla merak ve tutku arttı. Hani o insanlarla tanıştım. Bu aynı merak ve tutkuyu yaşayan e, birçok insanla birlikte oldum. Böyle devam etti.
Peki aslında şu an Türkiye'de en fazla kuş türünü görmüş insanlardan birisin herhalde, değil mi?
Evet, e, dört yüz altmış türün, hani orta, yaklaşık dört yüz altmış türün dört yüz on tanesini görmüş oldum. İlk dört yüz tür barajını aşan kuş gözlemcisiyim bu arada.
Evet. Ee, peki bu gezilerinden böyle bize anlatabileceğin güzel anılar var mı?
E, tabii ki hani sonuçta şu an e, Türkiye'de gitmediğim iki şehir kaldı sadece. Daha yirmi beş yaşında bunu yapmak birçok insan için zor olsa gerek. Yani birçok şeyle karşılaştım, birçok farklı insanla, olayla karşılaştım. Hani e, bir tane video hazırladım hatta sizin için. Belki onu o sırada hani anlatsak daha iyi olur böyle.
Teşekkürler.
Benim hani yaşadığım olaylar arasında şeyler böyle oluyor. Bizim e, iş adamları, işte çalışan kesimden birçok insan kuş gözlemcine meraklı. Bunların da sebebi insanların kuşa geldiği zaman, kuş gözlemine geldiği zaman Bütün, bütün yaşadığı stresten, işte günlük yaşantısındaki olaylar falan her şeyi unutması. Yani günübirlik her şeyi kafanızdan attığınızı düşünün ve tamamen o kuşun peşinde her şeyi unuttuğunuzu düşünün. Gerçekten de insanlar bunu yaşadığı için bir şekilde bir rehabilite oluyorlar günübirlik de olsa. Bu da insanları rahatlatıyor.
Sen yurt dışına da geziler yapıyorsun diye biliyorum ama.
Gezileri yurt dışında şu an kendim yapıyorum da hani kendim görmek amaçlı yapıyorum. İleride düşünüyorum böyle tek tük de olsa.
Ama yine orada da kuş türlerini keşfediyorsun değil mi?
Tabii tabii.
<laughs>
Tabii yani keşif olarak demeyelim de görmeye gidiyorum en azından. Bizim daha çok Türkiye'de hani kuş baktığımız ve keşfettiğimiz söylenebilir böyle.
Peki Türkiye'de daha ortaya çıkmasını beklediğin türler var mı?
Tabii ki var. Hani özellikle Türkiye'de görülmemiş, yani dünyanın farklı yerlerinde yaşayıp Türkiye'de görülebilecek birçok tür var. Onların da meraklısı ve takipçisiyiz, hani bekliyoruz. Tabii çok zor bir şey. Yani bütün kuralları çünkü doğa koyuyor. Siz sadece gidip orada doğru anda, doğru zamanda e, onu görmek görmek size kalıyor yani öyle söyleyeyim. Bu yaşadığımız.
Peki dört yüz altmış tür dedin.
Hı hı.
dört yüz altmış türün sence Türkiye için yeterli mi yoksa daha sence Türkiye'de daha keşfedilebilir mi?
Yaklaşık ya beş yüz türü geçeceğimizi düşünüyorum en azından. Birçok kuş gözlemcisi de ortak fikre sahip. beş yüz otuz türe yaklaşabiliriz ama bu tabii çok fazla kuş gözlemcisiyle olabilecek bir şey. Bu merakı olan insanların artmasıyla alakalı.
Evet, şu an videoda da sanırım görüyoruz. Bu kuş gözlemcilerinin macerasını anlatan bir video mu?
E, bu en son e, geç, geçen Ocak sonu, Şubat başı olması lazım. Bir İğneada seyahatimiz vardı. O sırada e, birçok zorluklarla karşılaştık. Normalde kar fırtınası denince işte kuş gözlemcileri heyecanlanır. İnsanlar evinde oturur. Hani sıcak, aman dışarı çıkmayalım. Biz de tam tersi kuzeyden, Sibirya'dan kuşlar gelecek diye e, kendimizi dışarıya atarız. Biraz beklediğimizden fazla kar yağdı. Bu da normalde üç saatlik bir yolu, hani İstanbul İğneada e, yolunu on iki saatte gidebildik bu, bundan ötürü. Orada yaşadığımız macerayı gösteren bir e, video vardı.
Evet, bu arada ben de senin bir e, anını hatırlıyorum. Antalya'ya gelmişti Emin ve kaç gece ormanda yatmıştın bir baykuşu fotoğraflayabilmek için, değil mi?
<laughs> Evet, balık baykuşu için iki üç gün gelip kalmıştım, iki üç gece. Tabii insanlar böyle şey sanıyor da hani işte doğada çadırda kalıyorlar devamlı, çok büyük zorluklarla. Bir yandan da insanların hiç görmediği yerlerde kalıyorsunuz. Yani birçok insan için hayal bile edilemeyecek şeyler yapıyorsunuz böyle. Halbuki çok kolay şeyler, erişilebilecek şeyler ve gittiğiniz zaman insanı hakikaten rahatlatan şeyler böyle, yani o kuşun peşinde olmak.
Peki yurt dışından da çok talep var diye biliyorum. Kuş gözlemcileri çok fazla geliyor Türkiye'ye, turlar düzenleniyor.
Tabii ki. Hı hı.
Bundan aslında çoğumuzun haberi yok. Onu biraz açar mısın?
Ya Türkiye'de daha yeni yeni trend olan bir konu. Yurt dışında ise çok daha köklü ve kültürel olarak yer etmiş bir konu. Mesela İngiltere'de bir kuş koruma derneğine bir milyondan fazla üye var. Üyesi var yani bir kuş koruma derneğinin. Bunlar da e, Türkiye'de de hani birçok farklı tür olduğu için oralarda olmayan, Avrupa'da, Amerika'da olmayan birçok tür olduğu için insanlar oradan akın akın geliyorlar. Her sene yüzlerce kişi e, tek başına da olsa, rehber ya da danışman tutarak da olsa gelip bizim ülkemizde kuşları görüyorlar. Hem de normalde birçok insanın gitmeyeceği yerlere gidiyorlar. Güneydoğu'ya gidiyorlar, Doğu Anadolu'ya gidiyorlar. Hani bizim için sadece kumsal, işte deniz, hani öyle bir üçgen vardır ya. Öyle değil, onlar için işte ucuz bir otelde kalıp çok zengin olsalar dahi o farklı türü görmek için iki gün işte böyle her türlü koşula dayanabilmek de mutlu ediyor insanı. Evet.
Evet. Peki şimdi kuş gözlemlerken sen aslında mesela ormanda beklerken bir kuşu görebilmek için çok dikkatli davranman gerekiyor.
Hı hı.
Bu kuşlara sarf ettiğin dikkat normal hayatta da insanlara bu algı yarıyor mu işine?
Hı hı. Kesinlikle. Tabii ki sonuçta hani siz ormandaki minicik bir kuşu da görüyorsunuz. Hani daha çok beklemekten çok hareket halinde oluyorsunuz da. Hani e, kuşu beklemektense kuşu siz gidip buluyorsunuz. Bekleme de bir yöntem çoğu zaman ama. E, şunun şöyle bir avantajı var. Şimdi ormanda ufacık bir kuşu hareketinden fark edebiliyorsunuz ya da uçan, e, çok yüksekte uçan bir kuşu görebiliyorsunuz. E, normalde bu da hani hayatınızda şöyle değişiklikler oluyor. Normalde birçok insanın fark edemeyeceği ufak detayları hayatınızda e, hayatınızda fark ediyorsunuz. İnsan gözlüyorsunuz, hani insanları tanıyorsunuz, daha e, anlayabiliyorsunuz hani birçok şeyi.
Peki şimdi burada senin resimlerin var.
Burada mesela e, soyu tükenmiş Kastamonu ormanlarında Google Earth'ten bulup bir noktaya gitmiştik.
Neredesin burada?
Hani oraya hiçbir yol yok, şey yok böyle. Orman horozu denilen bir tür vardı. Onun arayışındaydık burada mesela.
Sonra bulabildin mi?
Yok, bulamadık. Hatta e, bulamadığımız tek tür diyelim. Arayıp da bulamadığımız.
Hala Türkiye'de.
Evet, şu an hala yok kabul ediliyor. En son bin dokuz yüzlerde İstanbul civarında görülmüş bir kuş. Horoz olduğuna bakmayın. Hani öyle şey horozlardan değil tabii. Yabani bir tür.
<laughs> Ciddi bir kuş.
<laughs>
Başka acaba kuş fotoğrafları var mı? Arkadaşlarımız şimdi yansıtır.
Hı hı.
Onun dışında peki yani kuşlara gözlemlerine ilgi duyan insan nereden başlamalı sence? Senin kadar belki ilgisi yok. Belki kırk beş yaşındaki bir insan ama kuş gözlemlemek istiyor. Ne yapmalı?
Bu tamamen çok basit bir şey. Hani
Ya da dernekleriniz vardır muhtemelen. Nereye başvurmalı?
bir başvuru yapmasına gerek yok. Aslında bu insanın kendi başına da yapabileceği bir şey. Doğaya çıkması, doğa, yani doğa dediğim bu arada şehir içindeki bir yer bile olabilir. Yani evinden çıkıp, hatta penceresinden bazen oturduğu yere göre dışarı çıkıp dışarıdaki kuşlara bakması yeterli. Zamanla işte e, bir dürbün, bir fotoğraf makinesi, hani gördüklerini belgeleyebilmesi için. Çünkü bunların hepsi Türkiye'de görülen kuşlar ve kendi belgeselinizi yaşamak buna deniyor. Yani burada mesela bir kuşun peşinde şu kadar insan Samsun'da toplanabilmişti. İpek kuyruk denilen şu kuş mesela.
Bu kuş için mi?
Evet, Türkiye'deki on beşinci on altıncı kaydıydı.
Normalde işte Türkiye'de çok görülemeyen bir tür birçok insanı bir araya getiriyor. Yani kuşçuluğun böyle güzel bir tarafı da var. Birçok farklı insanı, hiç birbiriyle normal hayatta bir araya gelemeyecek birçok farklı insanı bir araya getiriyor yani. Yani
Peki kuşlar üzerinden gidelim. Bize biraz anlatır mısın fotoğraflar üzerinden?
bu mesela Antakya'dan bir fotoğraf. Ee, Samandağ sahillerinde sümsük denilen bir tür. Kızılçaylak. Ankara Esenboğa'da görmüştüm. Gene nadir bir tür yani Türkiye için çok görülemeyen. Bu İğneada'da geçen işte o kar fırtınasında geçip ulaşabildiğimiz yerden. Ankara Emir'den bir Macar gölü, e, Macar ördeği. E, Akkum kuşu Göksu Deltası'ndan, Mersin'den.
Bütün Türkiye'yi de geziyoruz bu arada. <laughs>
<laughs> Gene aynı yerden ada martısı, soyu tükenmekte olan bir martı. Ya bu size şunu fark ettiriyor. Aslında hem fotoğraf olarak hani e, bir şeyleri çekme, yani fotoğrafçı kimliğiniz varsa onu çok iyi tatmin ediyorsunuz. Çünkü en zor fotoğrafçılık türü bu arada. Doğa fotoğrafçılığının içinde de kuş fotoğrafçılığı. Çünkü bütün kuralları doğa koyuyor. Hani siz stüdyoda olsanız ışığınızı ayarlarsınız, modele aman şöyle dur falan dersiniz. Burada modeller kuşlar, ışıklar da hani güneşin pozisyonu, bulut vesaire olduğu için gerçekten uzun uğraş ve emek gerektiriyor. Bir de kuşların tüylerini bilmek zorundasınız. Hani her kuşun, hatta her bireyin farklı karakteri var. Onu görüyorsunuz zamanla.
Evet. Peki sen şimdi bu fotoğrafları tabii çekerken zor dedin fotoğraflarını çekmek.
Hı hı.
Herhalde bayağı bekliyorsun saatlerce.
Bu dediğim gibi biraz böyle hareket halinde durup hani bir de zamanla artık iyice hani ezber haline geldiği için bu kurda bu kuş var.
Nerede, nasıl, ne yaparlar bildiğin için.
Evet, şu dağa giderseniz şunu görürsünüz tarzında. Hani o biraz kolay geliyor. Bu balık baykuşu işte. O senin oraya geliyor.
Bu Antalya'da <laughs> günlerce beklediğin
<laughs> Ama işte aynı şekilde buralarda da buraları da keşfedebiliyorsunuz.
eğlencesini çıkarttın sonradan.
Evet.
Evet ve başa döndük. Peki son olarak şöyle bir şey sorayım.
Hı hı.
Şimdi her şey bir yana, biz tamam belki kuşlara sadece sev- seviyoruz ama gözlemlemiyoruz.
Hı hı.
Camımızın önüne gelen güvercini nasıl besleyelim, ona ne verelim?
<laughs> Yani güvercinleri ekmekle de besleyebilirsiniz ama böyle bir bahçeniz varsa çeşitli tohumlarla, yani bunların şeyleri var böyle. Ya bir pet şişesine bir tel geçirip bir ağaca asıp içine kavrulmamış çekirdek koyarsanız birçok ilginç kuşu görebilirsiniz mesela. Kış, özellikle kış vaktinde. Ankara'da oturanlar için konuşuyorum. Yani İstanbul'da oturanlar için daha farklı türler de söz konusu. Ama güvercinlere ekmek yeter sanırım.
Sadece yeterli diyorsun. Çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için.
Evet.
Beni kırmadın, geldin.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olasın.
Tekrar görüşmek dileğiyle Emin Yoğurtçuoğlu'na teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler ve biz gündemle devam ediyoruz şimdi.